Hele buyurun bacılar. Benim büyük kızım yapmış Zeliha'm. Sac ekmeğidir. Ha buyur gel.
Bizim gözleme bu ayol.
Gözleme.
Yediklerimizin de yaşadıklarımızın da adı başka başka şeyler. Ama aslında hepsi aynı.
Heh. Aynı. Allah senden razı olsun bacım. Eğer sen, sen olmayaydın, burada bana sahip çıkmayaydın.
Sen yine dimdik ayakta kalmanın bir yolunu bulurdun Kudret. Güçlü kuvvetli bir kadınsın sen. Ee, heyecanlı mısın?
Ne?
E, kız yarın mahkemen yok mu?
He, vardır. Zehra bacı, senin helecan dediğin böyle yüreğinin bir kuş olup bir o yana bir bu yana çarpmasıysa... helecandan benim canım burnumdan çıkacak be bacım.
Peki kararın kesin mi? Düşündün mü? Sonradan pişman olup da vicdanın içini kemirmesin.
Kararım kesindir. Çocuklarıma, evime, kocama kavuşmam için başka bir yol yoktur. Hiçbir şey düşünemiyorum Zehra bacım. Hiçbir şey.
Beyim, bu Kerem var ya, memlekette hatırı sayılı bir ailenin çocuğudur. Kilimciler.
Ee,
Bunun amcası Hacı Zeki, bunu adamlarına öldürttü diye haber geldi geçenlerde memlekete.
öldürttü mü?
Heh.
E, becerememişler ama.
He ben de onu diyorum ya. Memlekette herkes bunu öldü biliyor.
Hmm. E ne yaptı ki bu Kerem?
Ne yapmadı ki beyim? Amcasının kızı Zozan'ı nikah masasında gelinliğiyle bıraktı. Bakırcıların kızı Hayat'ın peşinden İstanbul'a kaçtı.
E bunun için adam mı öldürülür Nizam?
Öldürülür beyim, öldürülür. Zozan garibim nikah masasında gelinliğiyle kalınca kendini intihar etti.
Bu Kerem'in babası da bu utanca daha fazla dayanamadı. O gece mord oldu.
Vay. Karabasan Kerem diyorsun ha?
Ha, hay ağzını öpeyim. Aynen karabasan ha. Karabasan karda iz bırakmayan cinsten. Memlekette herkes bunu öldü bilsin. Oh, bu da İstanbul'da böyle keyfine baksın.
Ee?
Vallahi bunun amcası Hacı Zeki bunun yaşadığını bir duysun. İstanbul'da taş taş üstünde bırakmaz ha.
Birinci çinko diyorsun yani Nizam.
Yok. Bakırcılar.
Kızım, sen beni deli mi edeceksin? Ha? İstanbul'un halini biliyorsun. Başımıza gelenleri görüyorsun. Bir de seninle mi uğraşacağız? Bu evde insan kalmadı da haber vermeden çekip nereye gidiyorsun? Bana cevap ver. Şirin. Ben kime diyorum kızım? Cevap ver. Ne işin vardı o evde? Ne diye gittin? Cevap ver bana. Kızım konuşsana. Beni delilendirme.
Baba, bir yanlış yapmış. Telaş edilecek bir şey yok. Şebnem'in yanındaymış.
Şebnem kimdir?
Odana geç. Şebnem Pelin'in arkadaşı baba. Ortada bir yanlış olsa senden önce ben çekerim kulağını, merak etme.
Siraç. Oğlum. Nerede görülmüş ha? Eski düzene yeni adet getiriyorlar. Olacak iş mi? İsmail Bakırcı'nın kızı haber vermeden çeksin gitsin başkalarının evinde yatsın kalksın. Nerede görülmüş? Bir duyan olsa, bir gören olsa ben nasıl cevap veririm?
Benim kızım babasının yüzüne eğmez diyeceksin. Baba çocuklarına güven. İnan.
Ben daha ne yapayım oğlum? Elimden gelen her şeyi yapıyorum sizin için.
Babam. Güzel babam, ben senin elinden gelenin fazlasını yaptığını biliyorum. Ama Şirin hassas kız. Sen daha iyi biliyorsun bunu. Anam içeride. Kızın durumu belli.
Ha. Haklısın oğul. Haklısın. Ama bir tek onun ciğeri yanmıyor ki. Hepimizin içine alev düştü.
Biz dirayetli olmayı da, dik durmayı da senden öğrendik. Değil mi? O da öğrenecek. Zamanla.
O daha çocuk İsmail. Sakın üstüne varma. Gördün halini ne kadar üzülmüş. Daha fazla üzerine varma.
Pelin nerede Cennet abla?
Aşağıda.
Hepsi geçecek.
He. Geçecek.
İyi misin?
Nasıl iyi olayım Siraç? Annem intihar etti. Babam beni kaçırdı.
Bitti. Hepsi geçti. Pelin, ben senin yanında olduğum sürece seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Hep yanındayım.
Kimsem kalmadı Siraç. Annem yok. Babam yok.
Ben senin her şeyin olurum. İstersen anan da olurum. Baban da olurum. Anladın mı? Ben nefes aldığım sürece ne sahipsizsin ne kimsesiz. Tamam.
Küçük. Ama o kadar güzel bir düğünle evleneceğiz ki. Dünyanın en güzel gelini olacaksın. Ama benim. Her şeyi unutacağız. Hepsi geçecek. Bir tek sen ve ben. Küçük, bahçeli bir evimiz olacak.
Bahçesinde çiçekler de olsun mu?
Rengarenk hem de. Her sabah o rengarenk çiçeklerin kokusuyla günaydın diyeceğim sana. Merak etme.
Söz ver bana. Söz ver bana Siraç. Buna inanmaya çok ihtiyacım var.
Söz. Bunların hepsi olacak.